Evet, sabah geldiğimizde altı buçukta dükkanı açtığımızda dükkanın açık olduğunu gördük. Dolayısıyla hemen kasamıza yöneldik ve kasadan iki bin lira paramızın kaybolduğunu, daha sonra görüntüleri izleyerek beş adet viskinin çalındığını gördük. Bunun üzerine emniyete haber verdik. Emniyet birimleri sağ olsun gerekli çalışmaları yaptı ve konuyu savcılığa intikal ettirdik. Elinde levye ile geldiğini görüyoruz zaten. Belli ki profesyonel olduğunu öğrendik. Ee, emniyet birimleri de zaten şu anda e, kendisini aramakta olduklarını söylediler. Ama ne yazık ki bulunamıyor. Umarız bundan sonra hiçbir esnafımız, hiçbir vatandaşımız böyle bir kötü bir haberle karşılaşmasını istiyoruz. Umarız bundan sonra her şey hayırlı olur. Kameranın altında hiçbir şekilde ihtimal vermiyordum. Ancak demek ki bu vatandaş kamera mamara dinlemiyor artık. Zaten çantasında sprey, sessiz sprey olduğunu da öğrendik. Dolayısıyla bunun için anahtar, kepenk, mepenk artık hiçbir şey fark etmiyor diye düşünüyorum. Emniyet birimlerimize güveniyoruz. Hükümetimize, devletimize güveniyoruz. Umarız bundan sonra hiçbir vatandaşımız bu tür olaylarla karşılaşmaz inşallah. Dolduruyor.
Çekmecede para ne işi var abi ya?
Evet. Nasıl kırıyor abi?
Görüldüğü gibi levyeyi takıp bu vaziyette kapıyı bu şekilde açmış ve bu şekilde bırakıp gidiyor. Bir dakika abi. Bu şekilde çek, şu şekilde. Bu şekildeydi.
Evet.